Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün Forest'ın 16. bölümünü çekiyorum ve en son burada kalmıştık. Buraya küçük bir baraka yapmıştık. Kapı nerede? Ha, burada. Buraya küçük bir baraka yapmıştık. Küçük bir ateş koymuştuk. Artık yavaş yavaş finale hazırlanmıştık diğer bölümlerde. Artık bu bölüm bu çukur için aşağı inmek için bir düzenek hazırlayacağız ve hayırlısıyla aşağı ineceğiz. Ama öncelikle şöyle bir bakalım envanterimize. Bu balık bozulmuş. Bunu bırakalım. Bir yemeğimizi yiyelim. Şöyle R diyelim bakalım. Bir tane balık yeter bize. O sırada arkadaşlar biz de şey yapalım. Neyse önce yemeğimizi yiyelim, öyle yapalım. Sabahın erken saatleri güzel, daha güneş yeni yeni ortaya çıkıyor. Mükemmel bir hava var. Evet, uzun bir macera oldu ve uzun maceranın sonuna doğru gelmeye başardık. Bakalım devamını getirebilecek miyiz? Afiyetle yiyelim şunu. Güzel. Evet, şöyle bir kitabımızı açalım. Ve bir düzenek kuralım. Buraya inmenin yolu serbest duran ip halatı. Şimdi şöyle bir ortaladığımız zaman ortalayalım. Bunun ortasına göl var arkadaşlar. Biz bu gölün içine düşmeye çalışacağız. Düşemezsek ölüp gideceğiz yani aşağıda. Onun için çok ama çok ama çok ama çok ama dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, şöyle ilerleyelim. En sonki bölümde buralarda bir mutant kesmiştik. Kendisi ağaçları falan havaya uçurmuştu. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek hiç bilmiyorum. Güneş yeni mi doğuyor, yeni mi batıyor anlamıştım. Bu ne oğlum? Ha, biz aşağıki mağaraya gelmiştik, şimdi hatırladım. Abi bak, ay, tekim. Sen tırsıyor. Yalnız bu da bayağı büyükmüş. Bayağı bir dolaştırdı beni ya. Evet, tam karşısına gelmiş bulunmaktayım bu şekilde. Biraz daha şöyle yapalım. Nasıl, iyi mi? Bence iyi. Elimde bulunan halatları koyayım. 13 tane halat, 10 tane kütük gerekiyor. Kütük çok fazla gerekmiyor ama halat bayağı bir gerekiyor. Onu halledeceğiz artık. Evet, şöyle silahlarıma bir bakayım. Şöyle bir bakayım. Sırt çantama şunu 3 numarayı işleyeyim ya. 3 numarayı işleyeyim. Ana akşam oluyormuş ya. Daha yeni akşam oluyormuş. Ben de sabah oluyor sanıyorum. Ana gideyim hemen uyuyayım bari, dur. Evet, düzeneyi çektik arkadaşlar. Bunu yarın sabah tamamlarız. Bunu da kaldıralım, boş yere durmasın. Mutant sesi mi duydum, bana mı öyle geldi? Mutant sesi duysam anında çıkayım oyunun. Yapma hocam. Ama yapmayın abi, yapmayın ya. Abi yapmayın. Gözünü seveyim yapmayın ya. Baba hiçbir şey göremiyorum. Çok karanlık. Ama abicim hiç beklenmeyen bir zamanda geldiniz siz de ya. Islaksın ve üşüyorsun. Oğlum ben sizi alırım lan. Katanam var oğlum. Lan it herif. Oğlum çok fena saldırıyor. Çok fena saldırıyor. Şöyle bir fake. Seni şöyle arkadan bıçaklar öldürürüz. Abi soğuktan öleceğim. Bir tane soda iç. Şşş. Yavaş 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 yavaş. Heyecan yapmayın. Sakın heyecan yapmayın. Tamam. Ateş var. Ateş var. Biri gitti, biri gitti, biri gitti. Sakin, sakin, sakin. Oğlum daha şimdiden size böylesek. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Oğlum katanaya bak. Allah'ım katanaya bak. Nefes aldırtmadı, nefes. Sen ne yapıyorsun ablacığım? Ana! Lan kırma. Yerimi niye kırıyorsun? Öl artık. İğrenç herif, öl. Yerimi niye kırıyorsun kardeşim? Arkadaşlar ben... Oğlum. Sen nereden geldin? Sakın. Beni rahat bırakın da artık uyuyayım ya. Ya gelmeyin, gelmeyin. Oğlum ne var da bu kadar geliyorsunuz? Çok fazla, çok fazla, çok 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 fazla.
Allah belanızı vermesin sizin iğrenç herifler. Oğlum durun lan, durun, dur dur. Vallahi dur, vallahi dur. Çok fazlasınız, çok fazlasınız şu an. Mecbur soda içeceğim. Mecbur soda içeceğim. Öyle enerjili bir şekilde savaşacağım. Allah cezanı versin senin ya. Allah seni. Lan yeter lan. Oğlum yeter lan. Yeter lan. Abi enerjim bitiyor. Enerjim bitiyor. Anlaşıldı arkadaşlar. Bu gece uyku yok ya bize. Sen misin lan kral? Sen misin lan cücük? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Artistik yapmayacaksınız abicim. Artistik yapmayacaksınız. Elini kolunu indir. O elini kolunu indir. Dur abi. Dur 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 dur. Oğlum dur. Oğlum ben size sabah uğraşmaz mıyım lan? Şşş. Bir sen kaldın geriye. Seni de şöyle şu şekil. Çok şükür. Baba çok şükür ya. Arkadaşlar uyku zamanı artık. Oh, 10 dakika bunlarla uğraştım ya. Günaydın, günaydın. Şimdi ben sizi teker teker yakmaz mıyım? Ben sizi teker teker yakmaz mıyım oğlum? Şimdi ben sizi teker teker yakacağım. Zırhlarınızı alacağım. Dün gece beni mahvettiler ya. Berbat bir geceydi arkadaşlar. Ben de sanıyorum ki sabah oluyor ya. Şöyle bir yıkanalım. Enfeksiyonumuz gitsin. Temizlenelim bir. Şuraya bak kaç tane ya. Kaç tane. Ayıptır, günahtır hocam. Zaten tek başıma oynuyorum. Neden bu kadar fazla yollarsın ki?
Ver birader, kemiklerinizi verin abi. Hepinizi var ya. Hepinizi zırh yapacağım. Aha. Allah cezanı, korktum lan. Bir şey geldi sandım. Ver babacım ver. Kaç tane? Güzel. Yap abi, zırh yap. Aşağı ineceğiz daha, zırh çok ihtiyacımız olacak. Giy şunları. Manyak bir şey olacağım ya. Manyak bir şey olacağım. Ver abicim, ver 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 ver. Harca artık. Bölümün sonlarına doğru gidiyoruz. Kendimizi bir güçlenelim. Güp güçlü olalım. Güp güçlü olmak. Bu da benim bulduğum bir tabir. Ver. Ya babacım, kafanızı istemiyorum. Şöyle ver abi, ver abi, ver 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 ver. İşte bu. İşte bu kadar. Bu nedir ya? Kaç kişi gelirsiniz ki? Aa, toplasam 5 kişi gel, 6 kişi gel. Bu ne ya? Bela mısınız nesiniz kardeşim? Şu baltayı alayım ben. Bu arada dur bir dakika. Önce bir tane şurada ölü vardı. Ha. Onu alayım ben. Gel kardeşim. Seni bir keseyim ben. Bacağını falan yiyek seni ya. Doyuruyor çünkü. Aşağı inmek için hazırlıkları yapalım. Şu kollar, bacaklar. İğrenç ama maalesef zor durumdayız. Evimizde değiliz. Ondan ötürü yiyelim. Bir tane kol atalım. Bu arada da şeyi tamamlayalım. İyi, ölmediğime şükrediyorum yani, ölebilirdim. O kadar yoğundu ki. O kadar çok fazla geldiler ki. Nereye devrilecek? Birisi gitti aşağı. Yapacak bir şey yok. Şöyle bu bölüm arkadaşlar, burayı bir tamamlayalım. Kendimizi bir toparlayalım artık. Olmazsa ya diğer bölüm ineriz ya da bu bölüm inmeye çalışırız. Baksana abi, evimi ne hale getirdiler ya. Bu nedir ya? Bir yemek yiyelim, bir toparlanalım. Bizim eleman bayağı bir soda içtik. Aşağıda artık soda bulursak buluruz. Şöyle bir şey yapalım. Of. Zor bir geceydi. O kol beni yarıya kadar doyurdu. İğrene iğrene yiyoruz, kusura bakmam artık.
Etim varmış. Daha bozulmamış aslında. Onu da atayım bozulmadan. Bir daha zırh yapabiliyor muyum? Şu an zırhlarım full gibi gözüküyor ama bir daha yapıp böyle giyebiliyorum. Çok iyi. Bayağı iyiymiş. Şöyle bir şurayı bir toparlayalım. Ya arkadaşlar benim amacım bu bölüm aslında final yapmaktı ama nasip olmadı artık, bir sonraki bölüm umuyorum. Bu bölüm direkt düzeneye çekip aşağı inecektim ama hiç beklemediğim şekilde gece bir saldırıya uğradık. Oğlum evimin üstüne düşme lan. Bir de evimizden olmayalım. Şunları hemen alıp götürelim. Bir bölüm mutant killer, bir bölüm baskın yeriz. 5 tane kaldı. Ha, bu arada halat da yapalım. Çok fazla halat için çok fazla istemiyorum ya. Bayağı da büyük. Şöyle halat 3 tane daha. Son 3 tane. Allah'tan kumaşım fazla varmış. 79 tane. Halat tamamdır arkadaşlar. Son olarak kütüğüm kaldı. 5 tane de kütüğü hallettikten sonra işimize bakacağız. Bu ağaçlarken ben gideyim yemeğimi yiyeyim bari. Şu bacağımız vardı. Ama doyurmadı bu. Kül olmuştur bundan herhalde. Oğlum etrafta var mı lan yaratık? Onları alalım da. Kol bacak bir şey yiyek ya. Yok mu? Silindiler mi? Yapma. Bu çok kötü oldu bizim için. Bir tane içki içelim. Yapacak bir şey yok maalesef. Öf, of, of. Çok kötü. Şükür karnımız full doyurabildik. Heh, son olarak şu düzeneğimizi tamamlayalım. Hadi bakalım.
Güzel. Çok az kaldı. Son bir sanırım. Yok, bir değil. Kafam gitti. İyi, son 3 kütük yetiyor ona da. Allah'tan buradan koyabiliyorum ya. Karşıya geçmemek çok süper bir şey. Son bir tane. O da şurada. Süper. O çubuklar var, çok iyi. Aşağıda bakalım daha ne olaylar yaşayacağız. Bu da son arkadaşlar. Ve düzenek hazır. Arkadaşlar bu bölümümüz böyle olsun. Düzenimiz hazır. Gayet de güzel. Bir sonraki bölüm evin haline baksana, barakamın haline. Yıktılar geçtiler adeta ya. Bir sonraki bölümde artık dev çukura ineriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Forest bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.